Arkadaşlar hepinize selamlar. Nartest OMAGE Yayınları olarak 6. sınıf öğrencilerimiz için hazırlamış olduğumuz son kurumsal denemenin PDF'sini bütün WhatsApp gruplarımıza paylaştık. Aynı zamanda şimdi bu videomuzun açıklama kısmına da denememizin PDF linkini yükleyeceğim. Tabii ki sadece de din kültürü branşı yok. Denemenin tamamı, sözel ve sayısal bölümünün tamamını PDF linkini videomuzun açıklama kısmına yükleyeceğim. Ben sadece burada özellikle din kültürü branşında öğrencilerimize faydalı olması açısından soruların çözümünü gerçekleştireceğim. Aynı zamanda bir ek daha eklemek istiyorum. Nartest yayınlarından çıkarmış olduğumuz 6. sınıf Mod Din Kültürü Soru Bankası kitabımızı da şiddetle tavsiye ediyorum. Bu 6. sınıf Mod Din Kültürü Soru Bankası kitabımız tamamen yeni nesil beceri temelli sorulardan oluşan, Milli Eğitim Bakanlığı'nın da yayınlamış olduğu kazanım kavrama testlerine paralel olarak hazırlanan, yine MEB kitabındaki bütün terimleri, kazanımları, kavramları içeren bir soru bankası kitabımızdır. Tasarım açısından da zaten muhteşem bir çalışma olduğunu söyleyebilirim. Dedikten sonra soruların çözümüne başlayayım arkadaşlar. Şimdi birinci soruda, şöyle büyüteyim biraz. Evet, birinci soruda bu ayette aşağıdaki ifadelerden hangisi vurgulanmaktadır? Hemen bakalım. Resulüm sana vahyedilen kitabı oku ve namazı kıl. Muhakkak ki namaz ibadeti insanoğlunu hayasızlıktan ve kötülüklerden alıkoyar. Demek ki bu ayette namaz kılınmasının gerekli olduğu, yani farz olduğu, aynı zamanda bu ibadetin insanın ahlakını güzelleştirdiği, onu bir takım kötü iş ve davranışlardan da uzak tuttuğu geçmekte. Hemen bakalım hangisi vurgulanmaktadır? Güzel ahlak sahibi kimseler en çok namaz ibadeti. Hayır. Namazın cemaatle kılınması demiş metinde, ayette cemaat ile ilgili bir şey geçmiyor. Namaz bireyi kötü durumlara düşmekten korur. Evet, C şıkkı cevabımız şurada zaten namaz ibadetinin bireyi hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyduğu geçmekte. Gelelim ikinci sorumuza. Bu metne en çok aşağıdaki ayetlerden hangisi desteklemektedir? Metne bakalım. Allah'ın gönderdiği son kutsal kitap Kur'an-ı Kerim insanları karanlıktan aydınlığa ulaştırır. Yine Kur'an-ı Kerim insanlar için bir nasihat, insanları doğru olan yola gösteren, götüren bir kılavuz oldu. Şimdi bu ayette arkadaşlar baktığımızda B şıkkında bakın, ey insanlar işte Rabbinizden bir öğüt, kalplere şifa, inananlar için bir yol gösterici ve rahmet olarak Kur'an-ı Kerim geldi diyor. Cevabımız B şıkkı direkt olarak geçiyor zaten. Evet, gelelim <clears throat> üçüncü sorumuza.
Üçüncü sorumuzda bize ne diyor? Bu ayette peygamberlerde bulunması gerekli olan hangi sıfat öne çıkmaktadır? Kitapta İbrahim'i de an. Hazreti İbrahim gerçekten o son derece dürüst bir kimse, bir peygamber idi. Arkadaşlar, peygamberlerin içi dışı bir olması, dürüst olması, eylemlerinde ve söylemlerinde bir olması sıdık sıfatıyla ilgilidir. İsmet sıfatı peygamberlerin günah işlememesi, tebliğ sıfatı peygamberlerin akıllı ve zeki olması, tebliğ ise peygamberlerin Allah'tan aldıkları ilahi emir ve yasakları herhangi bir değişiklik yapmadan insanoğluna aktarması demektir. Tabii ki de peygamberler bu vahiy daha sonra insanlara açıklama görevi de var. Gelelim dördüncü soruya. Bu dördüncü soruda bize ne diyor? Bu ayette vurgulanan asıl konu neymiş? İşte bu Allah'ın lütfudur. Buradakinden maksat ne olduğunu bir sonraki cümleden anlıyoruz. Onu yani peygamberliği dilediğine verir. Allah büyük lütuf sahibidir. Yani bu ayette vurgulanan asıl konu peygamberlik kavramı çok çalışılarak, ele çok isteyerek olmayacağını, Allah dilediğini peygamber seçeceğini, yani cevabımız D şıkkı geçiyor. Şimdi A şıkkında peygamberin Hazreti Muhammed'in son peygamber olduğu anlam açısından doğru ama ayette çıkmıyor tabii ki. B şıkkında da bütün peygamberler mucize gösterir. Tabii ki anlam açısından doğru ama ayette geçmiyor. Herkes çok çalışarak peygamber olabilir. Hayır. Hani deseydi bu ayette en çok eleştirilen durum hangisidir? O zaman C şıkkı diyebilirdik. Gelelim 5. soruya. Şimdi bu metnin ana düşüncesinin ne olduğu sorulmuş. Allah'ın gönderdiği peygamberler her zaman büyüklere karşı saygılı olmuş. Küçüklere karşı sevgi, şefkat ve merhametle davranmışlar. Bizlere bu konuda rehberlik etmişler. Peygamberler aynı zamanda har vurup harman savurmak dediğimiz israftan uzak durmuş. Çok sade bir yaşam sürmüşler. Kibir, bencillik, egoistlik, gurura kapılmak gibi kötü ahlaktan son derece uzak durmuşlar. İnsanların dertleriyle ilgilenmiş, mutluluklarını paylaşmışlar. Burada arkadaşlar aslında ne vurgulanmış? Peygamberler insanlar için en güzel örnektir. Zaten metnin tamamını okuduğumuzda peygamberlerin bu güzel ahlaki yaşantılarda bize kılavuz olması, rehber olması, öncül olması vurgulanmakta diyebiliriz. Evet, gelelim 6. soruya. Bu ayette vahyin gönderiş amaçlarında hangisi vurgulanmıştır? Evet, vahiy inanç konusunda rehberlik eder, ibadet konularını açıklar, ahiret hayatının aşamaları hakkında bilgi verir, güzel ahlak konusunda rehberlikte bulunur. Ama bu ayete göre yapacağız. Yani kafamıza göre gitmeyeceğiz, bu ayeti okuyacağız. Senden önce hiçbir Resul göndermedik ki ona benden başka ilah yoktur, o halde bana kulluk edin diye vahyetmiş olmayalım. Yani bütün peygamberlere gönderilen temel ilkelerin başında tevhid inancı bulunmakta. Yani bu da doğru inancın öğretilmesi D şıkkına bizi götürmekte diyebiliriz arkadaşlar.
Gelelim 7. soruya. Namaz ibadetiyle ilgili ki biz arkadaşlar dediğim gibi 6. sınıf Mod Din Kültürü Soru Bankası kitabımızda bu namaz ibadetiyle ilgili çok ama çok sorular, böyle güzel sorular, gündelik hayattaki sorularla ilgili kazanımları da koyduk. Şimdi gelelim namaz ibadetiyle ilgili hangileri doğru? Kişinin imanının göstergesidir. Evet, yani Allah'a iman etmiş olan bir kimse tabii ki de İslam'ın 5 temel şartından birisi olan bu namaz ibadetine önem verir. Bireyi Allah'a yakınlaştırır. Evet, başta yine namaz olmak üzere bütün ibadetler insanı yaratıcısı olan o yüce Allah'a yakınlaştırır. Sadece erkeklerin yerine getirmesi gerekli olan bir ibadettir. Hayır arkadaşlar. 5 vakit namaz şartları taşıyan Müslümanların erkek ya da kadın olsun hiç fark etmez, hepsini yerine getirmesi gerekli olan bir ibadettir. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacak. Gelelim 8. soruya. İlahi kitaplarla ilgili olarak aşağıdaki ifadeler hangisinde bilgi hatası bulunmaktadır? Bakalım, Tevrat, İncil ve Zebur asıllarını koruyarak günümüze kadar gelmiş. Evet, direkt cevabımız A şıkkı çıktı. Neden? Çünkü arkadaşlar Kur'an-ı Kerim dışındaki hiçbir kitap ve hiçbir suhuf günümüze kadar asıllarını koruyarak gelmemiştir. Peki suhuf ne demekti? Dört kutsal kitaptan önce bazı peygamberlere sayfalar halinde indirilmiş olan ilahi kitapçıkları ifade eder. Evet, geçiyorum. 9. soru. Arkadaşlar bu çok güzel bir soru. Şimdi bu dizelerde Kur'an-ı Kerim ile ilgili vurgulanan husus hangisidir diye sorulmuş. Ey insan, yaşıyorken hem de Kur'an çağında çırpınıp duruyorsun cehalet batağında. Kalbin katı, gözün kör, başın kibir dağında. Kur'an sana gel diyor, bak bendedir adresin. Ey eşrefi mahlukat, yani en değerli insan, daha Kur'an ne desin? Burada arkadaşlar bakın, cehalet batağından Kur'an ışığında aydınlanmak, oradan uzaklaşmak bizi direkt D şıkkına götürmekte. Evet, 10. soru arkadaşlar. Bu metinde hakkında bilgi verilen kavramın ne olduğu sorulmuş. Peygamberlere ait temel özelliklerden bir tanesi kelime anlamı aciz bırakan demek. Dini terim olarak ise peygamberlerin ellerinde gerçekleşen ve Allah tarafından yaratılan olağanüstü şeylerdir ve hiçbir insan bu durumun bir benzerini yapamaz. Tabii ki cevabı duyar gibiyim. Cevabımız mucize. Bütün peygamberlere Allah bir mucize vermiştir. Bizler tabii ki bilsek de ve bilmesek de o peygamberlerin sahip olduğu bir takım mucizeler vardır. Hz. Muhammed'in en büyük mucizesi Kur'an-ı Kerim'dir. Mesela Hz. Musa'nın mucizesi Kızıldeniz'i yarması, Hz. İsa'nın mucizesi ölüleri diriltmesi gibi bir takım mucizeler de aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'de geçer. Dediğim gibi arkadaşlar bu Omega yayınlarımızın PDF çalışmasını Tabii sözel ve sayısal olmak üzere bu videonun açıklama kısmına linkini koyacağım. Çıktısını alıp da üzerinde de çalışabilirsiniz. Aynı zamanda bütün soruların cevaplarını PDF üzerinde bir tane adresimiz var. Adrese girerek oradan da cevapları okuyabilirsiniz, görebilirsiniz. Yine son bir tekrar şunu da söyleyeyim. Nartest Yayınları olarak çıkarmış olduğumuz 6. sınıf Mod Din Kültürü Soru Bankası kitabımızı alarak bana da destek verirseniz bu konuda çok sevinirim. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Tabii ki videomuzu beğenmeyi ve güzel yorumlar yapmayı da unutmayalım.